E-İmza T R destek videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e-fatura portallarına nasıl giriş yapabileceğinizi anlatacağım. Bu işleme başlamadan önce bilgisayarımızda e-imza kurulumumuzun tamamlanmış olması gerekiyor. Kurulum için destek almak istiyorsanız web sayfamızdaki yardımcı videolar kısmında yer alan e-imza kurulum videolarımızı izleyebilirsiniz. Öncelikle Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e-belge sitesine giriş sağlıyoruz. Buradan imzalama aracını indirmemiz gerekiyor. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra e-fatura web soketi bir kere tıklayarak çalıştırıyoruz. Eğer e-fatura imzalama uygulamasını çalıştırdıktan sonra bağlantınız gizli değil uyarısı alıyorsanız buradaki gibi öncelikle gelişmiş tuşuna, ardından localhost sitesine ilerle güvenli değil yazısına tıklayarak e-fatura portallarına giriş yapabileceğiniz Gelir İdaresi Başkanlığı imzalama aracına ilerleyebilirsiniz. Burada e-fatura portalına giriş yapmak için tıklıyoruz. Açılan sayfada başla tuşuna tıklıyoruz. Akıllı kartınızın işlemcisi seçeneğini AKİS'i ve akıllı kart şifreniz yerine de e-imza şifremizi girerek ilerliyoruz. Tamam'a tıkladıktan sonra sertifika bilgilerimiz ekrana gelecektir. Tekrardan tamama tıklıyoruz. Giriş metnini imzaladıktan sonra e-fatura portalına giriş yapabiliyoruz. E-defter portalına giriş yapmak için tıklıyoruz. Açılan sayfada başla tuşuna tıklıyoruz. Akıllı kartınızın işlemcisi seçeneğinde AKİS'i, akıllı kart şifreniz bölümünde de e-imza şifremizi giriyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. E-imza sertifika bilgilerimiz ekrana gelecektir. Tekrardan tamama tıklıyoruz. Giriş metni imzaladıktan sonra sistem başarılı bir şekilde e-defter portalına giriş yapabilmemizi sağlayacak. E-arşiv portalına girebilmek için tıklıyoruz. Açılan sayfada akıllı kartınızın işlemcisi seçeneğinde AKİS'i seçiyoruz. Şifre bölümüne de e-imza şifremizi giriyoruz. Bilgileri girdikten sonra giriş yapa tıklıyoruz. Açılan sayfada sertifika bilgilerimiz ekrana gelecektir. Giriş yapa tıkladıktan sonra e-arşiv portalına başarılı bir şekilde giriş yapabiliyoruz. E-İmza T R destek videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.